Öğretmenim merhaba. Bu gördüğün iki tasarımı ben yaptım. İlk öncelikle kartonu boyadım. Bant yapıştırıcı sayesinde öğretmenim yapıştırdım. Arabama gelince kullanılmış öğretmenim pipetler ve, ve su şişeleriyle yaptım. Pipetleri öğretmenim bantla yapıştırdım. Öğretmenim kapakları annem deldi. Ben de taktım. Bu burayı öğretmenim ben yaptım. İlk önce pipeti balonun içine soktum. Sonra balonu burasından bantladım. O yüzden hava kaçmıyor. Şimdi öğretmenim nasıl çalıştığını göstereyim. Şimdi ilk önce şişiriyoruz buradan. Şişirdiğimizde öğretmenim böyle tutuyoruz. Sonra baktığımda öğretmenim arabam kendi kendine gitmiş oluyor. Evet öğretmenim, tasarımlarım bu böyle. Sizi çok seviyorum. Bay bay.